H A.
At binme zamanı.
Shen Tao. Eğer diz çökmezsen, Shen ailesi yok olacak. Ama şimdi yalvarırsan, ailenizi bağışlarım.
Ne? Gün beklemeye gerek yok. Lin Baisui, senin sonun şimdi. Kızına kavuşma zamanın, cehennemde.
Güle güle.
Değersiz, hepiniz değersizsiniz. Lin Baisui, bana dokunmayı dene. Bilmelisin ki, Hai Cheng'in en zengini. Qian Jian'in manevi babam, Tianwan Pian'la bağlantıları var. Ciddi bir mesel bu. Onun tek bir emriyle. Tapınakın yüz bin kurt askeri harekete geçecek.
Kızım nerede?
Gerçekten bilmiyorum. Bai Sui, Bai Sui, bırak onu hemen, yoksa ölümle sonuçlanır. Baban yaşlandı. Yeniden, evlat acısı yaşamak istemiyor.
Ziyer. Biangyu'yu bulun hemen.